Kafirliğin de küfrün de tamamı netice itibariyle nankörlük olarak hülasa edilir. Yani özetlenir. O yüzden ayette Cenab-ı Hak insanın önüne açtığı iki çığırı ya şükredenlerden olmak yahut nankörlük edenlerden olmak üzere ikiye özetlemiş. Ya ikiye indirgemiş veya iki isim ile ifade etmiş. Ve imme kafura yahut Allah Azze ve Celle'yi nimetini üzerindeki, kulun üzerindeki bütün nimetlerin sahibi oyken hepsini kendisinden yahut başkalarından bilerek Cenab-ı Hakk'ı görmezden gelen, başta hayat nimeti olmak üzere vesair nimetler, hayatın içerisinde eline geçen, yaşadığı, gördüğü, bildiği, üzerinde yürüdüğü küreden izlediği, gördüğü gökyüzüne varıncaya kadar hepsi Cenab-ı Hakk'ı hatırlata dururken hepsini yok sayarak, görmezden gelerek nankörlük etmesi. Bu da küfür yolculuğu bir insanın. Ve imma kafura yahut kafirlerden olması. Şimdi bu iki güzergahı ki onları önceki derslerimizde daha ayrıntılı konuştuk. Şimdi okuduğumuz 4. ayette Allah Azze ve Celle tam kafura demişken nankörlük yolculuğundan, nankörlük yolundan ki bunu Allah Azze ve Celle insanın önüne açtı. Meşiyetiyle Cenab-ı Hak kişinin bunu da dileyebilmesine fırsat verdi. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Ancak Allah'ın meşiyetiyle biz bu meşiyete, yani biz bu dilemeye kavuştuk. Çünkü Cenab-ı Hak فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen iman etsin, dileyen küfretsin. Bu dilemeyi bize dilemişken Cenab-ı Hak hayatta böyle bir tercihe kavuştu.